Evet. Annem yaktı fırını. Ekmek yapacağız. Evet, otlar da bitmiş yağmur yağdığından çok. Ana bunları kesem ya yarın.
Hı?
Yarın kesem bunları.
Kesilecek ya.
Çok bayağı büyümüş.
Yapacak kimse yok ya. Gücüm yetmiyor. Ben ha bahçeleri zor yaptım ben.
Gelmişken keselim buraları. Orak var mı?
Olmaz mı? Yapacak kimse yok. Gücüm yetmiyor. Ayaklarım ağrıyor benim de. Gücüm yetmiyor.
Evet, ateş yanıyor. Köy ekmeği yapacağız dostlar. Evet, huzuru dinleyin dostlar. Kuş sesi, koyun sesi, tavuk, çan sesi. Evet. Domates çiçek açmaya başlamış dostlar. Gördüğünüz gibi. Daha geçen hafta ekildi ama yağmur yağdığından, bol bereket yağdığından çiçek açmaya başlamış. Evet, ateş maşallah yanmaya başlamış. Evet, her yere üzüm asması dikmiş annem. Hem yaprağından hem üzümünden yararlanmak için. Üzümden pekmez oluyor, yapraklarından dolma sarıyoruz. Şifalı üzüm pekmezi yapacağız. 2 ay içinde. Ağustos veya Eylül aylarında. Evet, annem başladı elleriyle yolmaya otları.
Evet, ateşin yanına yaklaşılmıyor, çok sıcak. Havada sıcak, bir de ateşin sıcaklığı daha çok sıcak. Evet, fırında yakmak için odunlar. Evet dostlar, bunun ismi orak. Biraz sonra burayı biçeceğim, otları. Anneme yardım edeceğim. Annem ekmek yapıyor, ben de buralarını bir biçeyim diyorum. Çok bitmiş ot. Annem tek başına yapamıyor, yalnız olduğu için. Evet, buralara falan ekmiş annem. Çim. Biraz biraz eliyle olmuş ama elle olmuyor. Orakla yapacağız. Fırınımız yanıyor. Bugün sıcak ekmek yiyeceğiz. Tüm dostları bekleriz. Köy ekmeği yemeye, köy böreği yapacağız. Börek, pide yapacağız, köy pidesi. Evet, ben şimdiden başlayayım biçmeye. Annem buradan başlamış eliyle yolmaya. Ben de şöyle şuraya bir şeyim orakla. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Dostlar, biraz biçtik otları. Sıcak hava, sıcak çarptı. Evet, Fatime abla ile annem fırını süpürüyorlar. Ekmekleri vereceğiz biraz sonra fırına. Kolay gelsin Fatime abla.
Bak gel bak gel beni.
Kolay gelsin.
Hele hoş geldin, sabah geldin.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Vallahi yollar bozuk gidiyor.
Vallahi.
<laughs> Bir de benim güldüğümü de alırsan dur.
Beni çekmiş ya. Ben varım içinde.
Görüyoruz biz bunlara bakıyoruz. Bir de video yapacağım o video.
Evet. Hatıra diye kalacak bunlar Fatime abla. İleride kim öle kim kala da 2050 yıllarında çocuk torunlarımız gördüğü zaman ay ne güzel eskiden böyle şeyler var mıydı diye bakacaklar yani.
Bakacaklar.
Çünkü ya, asır bizim yaptığımızı yapmıyor. Biz evvelki asırların dağda yaptığını yapmıyoruz değil mi?
Evet.
Herhalde.
Ya. Ulan iyi hoca Fadime diye.
Evet, susamlı pideler, börekler.
Hoca iyi.
Evet.
Su yok mu? Su yok mu Fadime?
Kuzular meyliyor. Fatime basın.
Evet, ameliyor.
İyi hoca iyi. Yavandır diyordum ben de yavandır.
Oo.
Vallahi atayım diyor bir de Fadime hep takoz attı takoz.
Ne oldu? Çok mu sıcak ana?
Allah altına atan böyle cazılca çıktı.
Teneke çukurdan bak.
Elin yanar diye.
Elim yanar diye diye de tenekeden bak işte o zaman.
İyi madem.
Orada vardı ya.
İyi madem. İyi madem.
Evet, otları biçtik. Daha önce burada otlar vardı, yürünmüyordu.
Takoz kadın geldi tabii. Hep takoz
Gel önünden al.
Kim geçecek? Ben doldurmuyorum.
Evet dostlar, ekmeği fırına veriyoruz artık.
Burası pişmiyor ağzı. Toprak köprü yapmış, devamlı öyle oluyor.
Ekmeği bırakıyorlar.
Evet, ekmeği bırakıyorlar. Kolay gelsin yine.
Hoş geldin. Bir bakalım.
Köy ekmeği nasıl oluyor? Fadime abla, güzel oluyor mu?
Görsün bakalım pişince hince.
İzleyicilerimiz
Güzel olacak.
soruyorlar. Köy ekmeğin tadı nasıl diye.
Oraya varınca buraya varınca hadi babam bıraktım dersin gale.
Evet.
Koyu gibi edemem hadi azıcık da koyulmuş bu.
Koymasın, oranın sıcağına denk geldi ekmeği.
Vallahi koyulmuş ekmek hamur. Zorla yazdım.
Evet, elle yazıldı bunlar. Makineyle değil.
Elle karma.
Organik elle karma.
Karamadık. Bir ana bir oğlan karamadık. İki tane kişi.
Evet, ben de yardım ettim ama
Ya karamadık.
biraz zor oluyor.
Eyvah. Ah. Bizim kızın karnını doyuramayacak bu oğlan.
Ah!
Oğlan bizim kızın karnını doyuramayacak. Ah. Niye yemedik ki biz bu oğlana?
Anası kızına yapma diyor. O ona yapma ekmek diyor. Bir sormuyormuş tabii.
Evet.
Birbirine çekişiyoruz. Gelince yaparım diyor. Gelince ekmek olur mu?
Kendi kendi olacak sandı herhalde ekmeği.
Kız yapamaz ya. Yorgun ekmek olur mu? Oradan gelince zaten işten çıktı. Hinci Fadime ta işten çıkmadı ta. Saat izin alacak evvel adam. Öyle. Eve gelecek. Evden garaja gelecek. Oradan buraya olur mu bu ekmek?
Evet, ekmek bir gün alıyor insanın. Dostlar.
Zaten insanın bir gününü alırım ekmek.
Ne istedim yapam ona bakmayayım. Ona bakmayayım dedim.
Ay maşallah.
Yavaş yavaş dedim yapam.
Bir tek şimdi galiba.
Ona başka bir şey. Bir de zini var.
Ama benim aşağıya bak arkamı görmüyorum.
Ha.
Dur. Ona dikkat et. Kalkma.
Dedi ben sakat bir yandan bir yana geçiyor ama. Vallahi öyle okudum. Dineyi verir Mustafa.
Tamam.
Vallahi ben açacağım kendime.
Veriyorum. Evet dostlar, ekmeği verdik fırına.
Ha.
2 saat fırında pişecek. Evet, sıcak, telefon patlamasın diye fazla içine sokmuyorum sıcaktan. Evet. Herkesi bekleriz
Ha.
yemeğe. Kapımız dostlara açıktır.
Bak bakalım Fatma, o kabarıyor mu?
Böyle topluyor kendini geldi. İlk bıraktığımız ekmekler top.
Ya vallahi derse hemen gazete tap. Yanmasın ya.
Evet.
Oh.
Evet dostlar, ekmeği verdik fırına.
Tükürdü.
Gelin. Can yanına otur.
Evet, sıcak ekmeği çekeyim.
Lokum tepsisi.
Evet, lokumlar, haşhaşlı susamlı lokumlar. Evet, çok sıcak fırının içi. Telefonu yaklaştırmıyorum patlar diye. Ellerinize sağlık Fadime abla. Anacığım eline sağlık. Ya yapma diyorum dostlar. Uğraşma bu kadar diyorum ama işte dayanamıyor ana yüreği. İlla ekmek yapıp da gidin diyor Bursa'ya diyor. Biz de götürüyoruz yani. Tüm dostları bekleriz köyümüze ekmek yemeye.
Ya.
Fırından sıcak, yanında çay, taze.
Benim gelecek ince. Şimdi gelecek uğraşacak. Uğraşacağına ben uğraşayım. Akıl çokul, akıl çokul.
Evet.
Ya yapma ana diyor. Ana yapma diyor. Hamuru dolaba koya diyor akşam. Hamsi bir sor. He.
Emine anam üzülmesin diye Emine de bu da kızım üzülmesin.
Evet. Aynen.
Ya. Hiç benim telefonu aramıyor bak Mustafa gelince. Benim telefonu arıyor Fadime. Kapatıyor bundan kontrol çıkmasın diyor. Bunu çeviriyor. <laughs> Ha?
En kurnaz Emine.
Evet. Susamlı pideleri çıkardık.
Yanmasın.
Bunlar çok pişiyormuş.
Kızartlar mı bunlar?
Maşallah.
Ne güzel oldular bir görsen.
Mis gibi kokuyor.
Vallahi yanmasın. Emine çekişir. Sevmiyor o kız kara ekmeği. Allah Allah.
Ekmekleri de bir buçuk saat sonra çıkaracağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir bakayım. Allah. Allah.
Ya bana bir değnek verin ya. Olmadı bu.
Fadime yanmış yanmış.
Evet dostlar, ekmekleri çıkartıyoruz. Ekmekler pişti. Fırından. Mis gibi kokusu geliyor burnumuza. Ekmekler biraz çok kızarmış ana.
İyi iyi. Kurumuş.
İyi mi?
Kurumuş iyi. Allah. Şimdi de yemiş. Sana kara.
Ay maşallah, ne güzel ekmekler olmuş.
İyi güzel.
Altı da güzel olmuş.
Vallahi güzelmiş.
Ay maşallah.
İyi oldu kurumuş. İyi oldu Allah.
Ekmekler kızarmış.
Tahtanın şey mi olmuş burada?
He.
İyi koyamadınız herhalde tahtayı.
O tatilci orayı küreye koymadı herhalde içeri. Bunun altı bozulmuş. Al kuru.
Bir ekmekte zat bir şey olmaz.
Al bir onu da diyor o da. Sonra koyayım ben. Al koyayım. Sıcak tutamıyorum ben de ya. Vah.
Sıcak tutulur mu ya? Zaten öğlen sıcağı var. Bir de fırının sıcağı, bir de ekmeğin sıcağı insanı yakıyor.
Allah iş.
Cehennemde nasıl çekeceğiz bilemiyoruz onu.
Çekeceğiz. Ya.
Allah günahlarımızı affetsin.
Ha, kuru kuru affeder çok Allah. Beş vakit namazı kılma sen de.
Evet.
Av çektiğini bak dur.
Evet.
Kendi kendine öyle hemen affediyorsa sen ne karışsın? Hayırsız. Sırat köprüsünden geçtin.
Ha?
Borcunu ödedin iyi, borcunu ödemedin çektiğin var.
Evet. Allah affetsin günahlarımızı.
He.
Evet dostlar. Burada çekime son veriyorum. Tüm dostlara kucak dolusu selamlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biraz uzun oldu ama umarım sonuna kadar izlersiniz. İzlemişsinizdir. Daha doğrusu. Videomuzu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Dostlar, susamlı lokumumuz, böreğimiz oldu. Nefis görünüyor. Sizleri de bekleriz. Çayı yaptık.